Küçük dalları çıkarıyoruz. Bunlar cansız. Hem gülleri kaliteli olmaz hem yerinden bu şekilde 45 derecelik açıyla alıyorum. Hangi dalları çıkardık? Bunları göstereceğim. Zamansız açan dallar vardı. Çünkü iklim değiştiği için hava sıcaklıkları dengesiz bir şekilde. Herkese selamlar. Ekolojik Kent Bahçesi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere güllerde budama işlemi nasıl yapılır? Bunları göstereceğiz. Adana'da biliyorsunuz ki son günlerde bir soğuk hava seyretti. Daha sonrasında sıcak havalar gelecek. Bu sıcak havalarda güllerin tomurcukları patlayacak. Patlamadan önce bizim budama yapmamız lazım. Bu bölgeye göre değişiyor. Ankara olsun, Eskişehir olsun, diğer iç kesimler, Afyon bölgeleri olsun. Onlar da ileri tarihlerde budamalarını yapabilirler. Çünkü şu anda ülkemizin yüksek kesimlerinde ve karasal iç kesimlerde epey bir dondurucu soğuklar var. Biz bu gözlerin zarar görmesini istemediğimiz için ve budama yaptıktan sonra ağaçların zarar görmemesi için çok soğuk günlerde budamayı tavsiye etmiyoruz. Bunun için uygun dönem her zaman havaların biraz daha yumuşadığı ve gözlerin patlamadığı dönemden 1-2 hafta öncesinden budama yapabilirsiniz. İsterseniz şimdi gelin hep birlikte güllerin budaması nasıl yapılıyor? Biz derin budama yapacağız. Kışlık budamasını göstereceğim sizlere. Bunların hepsini sizlerle paylaşalım. Evet değerli arkadaşlar. Şimdi önce bir gülleri görelim. Nasıl bir durumdalar? Size bunu göstereyim. Bakın üzerinde tomurcuklar var. Adana'da biliyorsunuz ki hava sıcak, sıcak gittiği için genelde çiçek tomurcukları oluşuyor. Fakat soğuklarla birlikte strese geliyor ve sağlıklı çiçek taçları oluşturamadığı için bunların hepsini alacağız. Bize taze sürgünlerden gelen güzel kesme çiçek kalitesindeki çiçek tomurcukları lazım. Bunları alacağız. Bakın burada şu anda durum bu vaziyette. Bu bir tanesi beyaz var burada. Bakın bunun üzerinde çiçekleri yok. Çiçek gözükmüyor şu anda. Bakın burada da değişik bir gül var. Farklı gül çeşitleri. Gördüğünüz gibi çok güzel rengarenk değişik güller burada mevcut. Ama biz bunların hepsini buradan çıkaracağız. Çünkü dediğim gibi eğer bunları almazsak bunlar soğuğa maruz kaldı. Yağmur, fırtınaya maruz kaldılar ve şekilleri bozuk oldu. Ve bitkinin kendini yenilemesi için bunları budamamız gerekiyor. Şimdi kışlık budamayı anlatacağız. Derin budama yapacağız. Bakın bu şu gül de dip kısmındaki burada gördüğünüz bu dallar kurumuş. Bunların hepsinin çıkması gerekiyor. Bize taze sürgünler lazım. Bu yüzden öncelikle bunları çıkaracağız. Ve daha sonrasında sizlere gözleri göstereceğim. Bu gözleri bırakıp yeni sürgünler elde edeceğiz. Şimdi budamaya başlıyoruz. Öncelikle buradaki dalları çıkaracağız. Şunlar mesela. Bak. Gördün mü?
Bakın şöyle dip kısmından sıfıra kesim yapıyoruz. Niye sıfıra kesim yapıyoruz? Çünkü bitki sıfıra kestiğiniz zaman daha çabuk kendisini onaracaktır. Bu şekilde buradaki kurumuş dalları çıkarıyorum. Bak. Burada iki tane dal var. Birisi kurumuş, diğeri yaş. Bunları da buradan alıyoruz. Bu güller normalde niye bu şekilde çok fazla buradan vermiş? Çünkü bu güller 5 yaşında artık eskimeye başladı. Bunları bizim gençleştirmemiz lazım. Bakın gördüğünüz gibi kurumuş dalları, bunlar artık çiçek tomurcuklarını oluşturmuş ve artık süresi bitmiş. Şurada bakın iki tane yeşil var, bir tane kurumuş var. Bunu buradan sıfır kesiyoruz. Evet, bu şekilde. Hatta size ölü dokuyu da gösterelim. Bakın. Şurada görüyor musunuz? Bakın burada siyahlanmalar var. Bu yüzden dipten kestik. Canlı doku hemen sol tarafta. Bu dallar yeşil. Dediğim gibi ortadaki ölü dokularda artık kök dallar kurumuş. Bunları buradan çıkarıyoruz. Evet, şu da küçük küçük dalları çıkarıyoruz. Bunlar cansız. Hem gülleri kaliteli olmaz hem de zaten daha önce bir tane gül vermişler. Bu şekilde olursa çelimsiz güller çıkacaktır. Bu yüzden bu dalları buradan çıkarıyorum. Bakın burada da yine aynı şekilde ana gövdeye yakın 5-10 santim üzerinden 3-4 göz bırakaraktan kesimimizi gerçekleştiriyoruz. Evet, bu şekilde derin budamamızı yapıyoruz. Bakıyorum şöyle. Şu dalda ne var? Burada bir tane göz gördüm. Hemen üstünden kesiyorum. Bu şekilde çıkardım. Bakın bu şekilde eski gülleri buradan çıkarıyoruz. Ortadaki sıkışık dalları seyreltiyoruz. Hani rahatlasın diye bunu buradan sıfırdan keseceğim. Yola doğru gitmesin. Bakalım burada göz var mı? Evet, bir tane de şurada göz var. Hemen gözün üzerinden aldım. İsterseniz burası çatal oldu. Mesela şu ortayı çıkarırız. Bakın iki tane dal bize yeterli. Buradan 3 tane göz, 3 tane göz de buradan çıksa 6 tane buradan sürgün oluşturacak ve bu 6 tane göz bize burada yeter. Çünkü burası biraz yola doğru geldi. Bu yüzden burayı fazla göz bırakmak istemedim. Bakın yine aynı şekilde buradaki gözlere bakıyorum. Şurada bir tane göz gördüm. Bir de üstünde var. Hemen üzerinden 45 derecelik açıyla kestim. Bu şekilde. Bu dal da aynı şekilde.
Bakalım. Bir tane burada göz gördüm. Üzerinden bu şekilde 45 derecelik açıyla alıyorum. Evet, şimdi buraya geldik. Burada ne var bakalım. Gülün dallanma durumuna bakıyorum. Ona göre kesim yapıyorum. Bu şekilde bir tane dal elime aldım. Bakıyorum. Bu fazla canlı değil. Dipten bunu çektim. Aldım. Yine küçük bir dal. Ortadan çıkmış. Bunu da buradan çıkardım. Evet, burada 2-3 tane taze sürgün gördüm ve gövdeye yakın. Buradan 2 tane sürgün bıraktım, aldım. Ortada bir tane ölü bir doku var. Şu. Bakın. Bunları buradan çıkardım. Bunlar işe yaramaz. İşe yarayacak dallardaki, anaç güçlü dallardaki tomurcukları değerlendiriyoruz. Diğerlerini çıkarıyoruz. Şöyle bakalım. Bunu da buradan çıkarıyorum. Evet, burada birkaç tane sürgünümüz var. Sağlam. Üzerinden 45 derecelik açıyla buradan çıkardım. Evet, şu anda budama işlemi hemen hemen bitti. Cansız, küçük, çelimsiz olan dalları buradan çıkardık. Evet değerli arkadaşlar, şu anda sizlere güllerin nasıl budandığını gösteriyorum. Son hali bu şekilde bakın. Yerden 1-2 karış yükseklikte derin budama yaptık. Kış budamasını bu şekilde yapıyoruz. Gördüğünüz gibi budamamızı gerçekleştirdik. Budama sonrası bu şekilde bir hal aldı. Evet değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi güllerimizi bu şekilde budadık. Şu anda sizlere son halini gösteriyorum. Çatallar bıraktık. Üzerinde 3-4 tane sağlam gözleri bırakaraktan bir budama işlemi gerçekleştirdik. Bu dala kıyamadım. Bakın çok güzel. Bu dala kıyılır mı? <laughs> Çok güzel çiçekler var üzerinde. Sizlere ek bilgi vereyim. Bu görmüş olduğunuz gül dallarını bu ortamda bırakırsanız burada salyangozlar rahatlıkla gezemeyecektir. Bu şekilde bir koruma sağlıyoruz. Buradaki gül dallarını bahçenize keserek toprağın üzerine bırakabilirsiniz. Bu şekilde salyangozlardan korumuş olursunuz ve toprağın üzerinde çıplak bırakmayarak hava sirkülasyonu ve toprağın nemini hızlı bir şekilde kaybetmesini önleyebilirsiniz. Çok fazla size faydası olur. Evet, şimdi sizlere son halini gösterdim. Şimdi hangi dalları çıkardık bunları göstereceğim.
Bakın burada görmüş olduğunuz daha önceki yıllarda açan çiçeklerin dalları. Gördüğünüz gibi bu dallardan çiçek açtı ve daha sonrasında kurumuşlar. Öncelikle bu dalları çıkardık ve daha sonrasında zamansız açan dallar vardı. Çünkü iklim değiştiği için hava sıcaklıkları dengesiz bir şekilde seyrettiğinde bitkiler şaşırıyor. Sürgün atıyorlar, çıkmaya çalışıyorlar ve soğuklar geliyor. Ve daha sonrasında çiçekler oluşmadan bu şekilde bakın kuruyorlar. Evet, zamansız açan bir çiçek sapı hava koşulları iyi olmadığı için kurumuş ve artık bunlar işlevini yitirmiş. Hadi gelin bu çiçekleri şimdi köklenme ortamına almadan önce neler yapacağız bunları konuşalım.